Merhaba, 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 merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün gene bir Daily Challenge'ımızı yapacağız. Akabinde daha sonra ayrı bir videoda da günlük oyun videomuzu çekeceğiz. Bugün Daily Challenge'da Stockholm var. Stockholm'de millet bayağı iyi yapmış. <laughs> Ben muhtemelen buralarda kalırım diye tahmin ediyorum. Böyle yani ne yapacağımı bilemiyorum. İyi yapacağım diyorum, kötü oluyor, kötü yapacağım diyorum, iyi oluyor, anlayamadım. Neyse. Valla hedefim 900. Başlamadan önce hepinizden tekrar abone olmanızı, öncelikle abone olmanızı, sonra da like, eğer hoşunuza giderse like atmanızı rica edeceğim. Yorumlarınıza da her zaman açığız. Umarım beğenirsiniz. Çok tünel isteyen bir durum. Evet, burada tünellere yatırım yapmak gerekecek. Saati çıktığı gibi iki kat hızlı alıyorum. Vaktinizden çalmıyorum. Kendi ömrümden de çalmamak için. Ve trenimiz yola çıktı. Standart altılı. Hatırlıyorsanız Mumbai'de dörtlü dörtlü gidiyordu. Fazla fazla carriage veriyordu. Öyle bir şey yok. Yani bunu nasıl yapalım? Tek hattan da gitmesini pek fazla istemiyorum bir noktadan sonra ama mecbur gidecek. Yani hani şey için tek hat dediğimden kastım. Şimdi bakın bunu tünelsiz buraya bağladım ama bunu mecbur buraya hemen atmamı istiyor. Demeye çalıştığım şey şu. Şimdi ben bunu buradan geçirirsem gene bir tünel isteyecek. Çok sıkıntılı. Ama bakın dediğim olay oldu. Şu an bir tünel buradan gitti. Hatta bence bu buradan buraya gelsin. Allah. Buraya gelsin. Biz bunu buraya çekelim. Buraya devam etsin. Lokomotif alalım. Valla tünel deli gibi gerekiyor gibi gözüküyor. Ve aynı şekilde bunu buraya verelim de bu iki hattı buraya bağlasın ya. Çünkü aşağıda hiç yok. Aşağıdan çok miktarda buraya akış olacak. Yine ben bunu bu tarafa vereyim. Burada çift tren çalışsın. Çift lokomotif gidelim. Amacımız bu olsun. Hop hop hop. Çift olduğu için artık seni buraya veriyorum dostum. Evet, sen de buraya gel ama burası da şişer. Yani 1, 2, 3. Çok taşımaz fakat bakın bir saniye çok kısa anlatmak istiyorum. Farklı farklı yani bir daire, bir üçgen, daire, kare. Bu yükü çok alıyor. Yani buradan türeyen çünkü sonuçta kare ya da üçgen olacak. Üçgeni hemen buraya atıyor. Buradan çıkan daire ya da kare olacak. Hemen alıyor, burada boşaltıyor. Şu format bu formattan çok daha beter.
Bakın gene daire geldi. Yani bu daireler büyük sıkıntı. Hatta şöyle bağlayayım. Dönsün dönsün dursun bu. Çift hızlandıralım. Buralar şişmeye başlayacak yeşiller. Pazartesi vagonunu buna vermek lazım. Bakın bir tane üçgeni attı. İki kare aldı. Kareleri aldı, buraya attı. Hop. Buraya gel. Bakın burası şişecek şimdi. Çok uzattık orayı. Biz bunu şey yapalım ya. Bunu buradan alalım. Bu buraya çok yük bindirdi şimdi. Evet, lokomotif alalım. Carriage mi alalım, hat mı alalım? Bilemedim. Hat alalım ya bari. Yine lokomotifi aldı burası. Burası gittiği anda orası şişecek artık. Görüyor musunuz? Çünkü burada tam 5 istasyonluk yük var biriken şu anda burada. Evet, yeşil de çok darlamaya başladı. Yeşil tarafa dikkat ederseniz bakın yeşil de artık türlü türlü çıkartmaya başladı. İcatlar geliyor. Yeşili de rahatlatmak için maalesef oradaki vagonu oraya verdik. Şu aşamada. Şöyle yapalım. Bu diğer hotspot olacak. Şu aşağı gitmeye çalışanlar birikecek burada. Ve vatandaş onları alamayacak. Yani 900 mü dedik? Bir sene devam. Haydi paşa. Haydi çuf çuf kare tren. Carriage alalım. Carriage alalım. Şimdi buraya da bir tane basalım. Ters istikamette o da çalışsın. Oo. Aşağının halini görüyorsunuz değil mi dostlar? Aldı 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 aldı. İki tane kaldı gene.
Güçsüz olduk. Oy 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 oy. Bakın hemen şişiyor. Hemen şişiyor. Al hepsini topla. Full kare gidiyor ya yukarı. Sen niye kıpırdamıyorsun koçum? Evet. Hemen şişecek bakın burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Niye almadın? 3 tane aldım. Bazı işte çözemediğim dinamikler var oyunda gençlik. Oo. Ayrı bir hat çekmem gerekiyor ama çekemiyorum. İlk fırsatta çekmem gerekiyor. Şimdi şunu çekeyim gene de burası da şişme aday adayı oldu artık. Artık şunlara bir carriage vereyim ya. Böyle olmayacak çünkü. Pazar geldi. Lokomotifle hat yapmam gerekiyor. Hattım zaten var. Carriage seçeceğim. Diyeceksiniz ki dostum carriage'i nereye vereceksin? Ha. Şimdi bu şu bölgeyi siliyorum. Nereden siliyorum? Şöyle siliyorum. Bu artık burada tek hat çalışsın. Anlatabildiniz mi derdim? Şurayı tamam, burası bitirsin. Şu iki lokomotif de burada çalışsın. Çünkü şu birikecek. Bu yeşil hatta şu birikecek. Kırmızı hatta bu artılar birikecek şu noktada. Burası zaten fena filah. 3 tane hattın kesişim noktası. Basmıyorum. Evet. Biz şu an hangi şehirdeydik unuttum. O kadar konsantreyim ki. Aa, şey geldi. Artı hat geldi değil mi? Oo, Evet, oyun yavaş yavaş ipimizi çekmeye başladı. Dostlar. Oyun yavaş yavaş ipimizi çekmeye başladı. Şimdi bir hatta daha ihtiyacımız var. Şöyle yukarıyı toplasın diye. Tabii ne zaman? Geleceği zaman. Lokomotif tünel istemiyorum. Carriage istiyorum. Hat vermedin bana. Ne yapmamı bekliyorsun peki? Şöyle yapacağız. Ya. Çok saçma oldu ya. Şöyle, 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 şöyle yaptık. Sakin gözlemleyelim. Bir iki carriage hakkımız var. Lokomotif hakkımız var. Yok, burası çok kötü şişiyor ya. Evet, bunu buraya verelim. Bunu da buraya verelim. Bunu buraya verelim. Diğer hattı da şöyle şuraya verelim. Burası bakın patlıyor şu anda. 135. Vallahi inanamam ya. Şuradan 900 ile alnımızın akıyla çıkarsak kendimi tebrik edeceğim. Siz de like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen abone olun. Like atmayın hadi ama abone olun. Önce abone. Oo, doldu geldi. Burasını hayatta kurtaramam ben şu anda. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Evet. Orası da oradan doldu. 900'ü göremedik. 900'ü göremedik. Göremedik. Tek arka arkaya 4 tane gelince hepsinin yükü bindi. Bunu oraya aktarmam vazgeçiyorum. Şu lokomotifi alıp şöyle vereceğim. Var ya, anlık müdahalemle hayattayız şu anda gençler. 900'ü görecek miyiz? Lokomotif carriage dur. Dur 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 dur.
Devam. 900 olsun derdim artık bu. Al onu. Yukarıyı da al. 900'ü geçtik. İşte süper. Vay arkadaş. Yine olur mu? Olmaz ya. Burası çok fena geliyor. Burası çok fena geliyor. Çok fena geliyor. Ne oldu? Burası gidiyor. Aa, binde olduk. Aa. Haydi. Haydi. Stockholm burası. Şimdi hatırladım. İyice ne oldu? Cılkımız çıktı. Ezildik. Trenleri ışıldata ışıldata bu noktaya geldik. Evet. Ne yapayım? Artık her yer karıştı. Sen gel şöyle. Şuradan gittik ya. Gittik. 1153. Bakalım. Top %30'a ilk defa girdim. Kendimle gurur duyuyorum. Arkadaşlar bu başarıda siz de mutlu olduysanız lütfen abone olmayı, like atmayı ve <laughs> yorum yapmayı unutmayın. Size iyi oyunlar diliyorum. Stockholm'den bir sonraki oyunumuzda neredeyiz onu da söyleyeyim, sürpriz olmasın. New York City'yi yapmıştık. Varşova'yı yaptık. Lizbon'u yaptık, rekor kırdık. Tokyo'da olacağız. Görüşmek üzere. Hepinize kendinize iyi bakın.